Merhaba arkadaşlar. Bugün 8 Ağustos 2022. <clears throat> Lone Pine Anıtı'nın oradayız. Yine bir Çanakkale ziyaretindeyiz. Bu gece burada Bigalı Köyü'nde 57. Alay Karargahı'nda bir organizasyon var. Orada sabahlayacağız. Şu karşıda gördüğünüz Lone Pine Anıtı. Buraya sık sık geliyoruz. Burası Kanlı Sırt olarak geçiyor. Lone Pine ve Kanlı Sırt olarak geçiyor. Burası Çanakkale Savaşları'nın en kanlı muharebelerinin olduğu bölge. Arkadaşlar. Daha yeni geldim. Yani daha yeni başladım gezmeye. Yani daha birkaç dakika falan oldu. Üstüm falan yeni giydim yani. Hazırlıklarımı yaptım. Şu bölgede Abdülvahap Sırtı dediğimiz bölge. Abdülvahap Sırtı dediğimiz bölgede gezintimi başlayacağım. Daha yeni başlamadım açıkçası. Daha şimdi başladım. Yani şöyle söyleyeyim. Açıkçası biz geldiğimizde böyle birkaç böyle bir gezinti yapıyoruz. Belki Çanakkale Savaşı'ndan kalma herhangi bir obje, herhangi bir şey bulursak onları tabi alıp da bir yere götürmüyoruz açıkçası. Ama onları bulmak bile bize bir şey veriyor, bir haz veriyor, bir zevk veriyor açıkçası. Yani daha yeni başladım dediğim gibi. Daha başlar başlamaz bölgede şöyle söyleyeyim. Nerede o? Daha başlar başlamaz bakın şimdi kaybettim. Şimdi görmüştüm açıkçası. Bazen böyle kısmet oluyor görmek, yakalamak açıkçası böyle kısmet oluyor. Şimdi gördüm ama nereye bıraktım ben onu? Nerede gördüm? Hiç dokunmayayım dedim. Hemen direkt kaydı açayım. Şöyle geldim ben. Nereden başladım? Buradan başladım. Tekrar bir bakayım. Şu an arkadaşlar inanın göremiyorum da açıkçası. Nereye gördüm? Nereye koydum? Şöyle bir girdim. Bulacağım. Ay ay. Nereye koyayım ya? Yani aradığınız zaman bulamıyorsunuz gerçekten. Az önce mesela hiç aramıyordum, hiç bakmıyordum. Direkt böyle denk geldi. Bir obje, bir savaş objesi. Öyle söyleyeyim, neredeymiş o? İnanın bulamıyorum yani şu an.
Bugün burada bir organizasyon var dediğim gibi. Bu organizasyon için geldim ben bugün buraya. Yani burada bir şeyde, Bigalı köyünde 57. Alayın karargahı var. 57. Alay karargahında. Orada sabaha kadar durulacak. Şafak vaktiyle 57. Alay yürüyüşü yapılacak. Çünkü bu niçin önemli bugün? Ağustos taarruzlarının başladığı gün bugün. Mustafa Kemal Atatürk'ün Anafartalar Grup Komutanlığı'na atandığı gün bugün. Arkadaşlar gerçekten ben bunu nerede gördüm? Şöyle bir şarapnel parçası var. Şöyle bir şarapnel parçası var. Bunlardan çok var burada. Çok ilginç. Şöyle bir gezeyim bu tarafta.